Kendimi Yalova'da güvende hissediyorum.
Ya ben aslında doğada kendimi güvende hissediyorum. İnsanlar içinde hiç güvende değilim yani işin açıkçası. Yani insanları sevmiyorum. Güzellik, iyilik yani dururken insanlar habere tutmuşlar dünyanın malı peşine.
Yalovalılara sorduk. Sizce Yalova güvenli bir il mi? Bakalım vatandaşlarımız kendilerini Yalova'da güvende hissediyorlar mı?
Yalova önce güzel bir il, arkadan da güvenli bir il. Diğer yerlere baktığımız zaman, kıyasladığımız zaman konumu, coğrafi konumu, alınan tedbirler, yüz ölçümü vesaire kontrolü mümkün olan bir yer daha doğrusu.
Evet, Yalova'nın güvenli bir şehir olduğunu düşünüyorum.
Yalova'da kendimi güvende hissediyorum açıkçası. Yani şu ana kadar hiç böyle güven sıkıntısı çektiğim bir zaman olmadı.
Evet, hissediyorum kurallara uyduğum sürece.
Ben hemen hemen 30 senedir Yalova'dayım. Yani biraz geriye gidersek deprem öncesinde çok daha güvenliydi. Ama şu anda ben Yalova'yı çok güvenli bulmuyorum. Bir kere inanılmaz derecede madde bağımlısı genç var. Ve istenmedik şeyler, yani maddeler kullanıyorlar ve bu onlara zarar veriyor, çevreye zarar veriyor ve huzursuzluk yaratıyor. Ağaçların altında madde kullanan gençler zaten yürüyüşünden anlıyorsunuz, insana huzur vermiyor.
Evet abi.
Ha ben korkuyor muyum? Korktuğumdan değil ama benim bir ailem var, küçük çocuğum var. Yarın öbür gün o da burada bisiklet sürmek isteyecek, top oynamak isteyecek.
Yalova'ya yakışmıyor diyelim.
Yakışmıyor, hiç yakışmıyor.
Yalova'da güvenlikle ilgili çok ciddi bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Asayiş ve Kolluk Kuvvetleri bu konuda gayet özverili bir şekilde çalışıyorlar anladığım kadarıyla.
Güvenli bir şehir ama biraz buradaki nüfus demografik yapıdan dolayı biraz diğer illere göre kendimizi biraz Türkler olarak biraz daha ezik hissettiğimizi <laughs> söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Yalova'da kendimizi güvende hissediyoruz. Zaten ben Yalovalıyım. Mesela şimdi evimizden oğlumu aldım. Yürüyerek bir şekilde geldik sahilde. Skuterına bindik. Dondurmamızı yiyoruz. Gayet güvenilir. Son zamanlarda biraz böyle hırsızlık gibi olayların arttığını duyduk ama onlar da emniyet güçleri tarafından da engelleniyor. Yani güvenilir şehrimiz Yalova.
Ben İranlıyım. Evet, Yalova'da tam güvenliği hissediyoruz. Çünkü mülteci olmamıza göre emniyet Yalova'da çok biz yaşıyoruz, yani aileyi yaşıyoruz. 4 senedir Yalova'dayız.
Ama biz emekli olduğumuz için belli saatlerin dışında ne gibi olaylar dönüyor bilgimiz yok. Bizim akşam <clears throat> en geç 8'de evimize dönüyoruz veyahut da hatta bulmuyor bile.
Yalova çok güvenli, önemli bir kentimiz diyelim. Türkiye'de en çok sahil bölgesi bizim.
Birinci derecede güvenli.
Evet, hissediyorum. Çünkü şöyle, kendime ait önlemleri aldıktan sonra, karşımdaki de aynı önlemleri aldıktan sonra neden Yalova'da kendimi güvende hissetmeyeyim ki?